Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Windows 10 ve Windows 11'lerde ağ sıfırlama işlemi nasıl yapılır buna değineceğiz. Ağ sıfırlama neden yaparız arkadaşlar? İnternet bağlantımız sürekli kopar veya VPN bağlantımız varsa VPN bağlantımız kopar. Wi-Fi'ye bağlanamaz. Belli nedenleri vardır. İnternet ağına erişimimizde sıkıntılar yaşarız. Bu yüzden ağı sıfırlamamız gerekebilir. Nasıl yapıldığı ile ilgili arkadaşlar hemen sizlere şöyle anlatayım. Wi-Fi simgesinin üstüne gelip sağ klik yaptığımızda ağ ve internet ayarlarını açıyoruz. Ardından en aşağıda gelişmiş ağ ayarlarına tıklıyorum arkadaşlar. Buradan da ağ sıfırlama menüsüne tıklıyorum. Buradan yapamıyorsanız da başka bir yöntem. Başlattan arkadaşlar ayarlara geldiniz. Ayarlardan ağ ve internet, hemen aşağı indiniz. Gelişmiş ağ ayarları ve buradan ağ sıfırlamayı bulabilirsiniz. Ağ sıfırlama arkadaşlar buradan da gördüğünüz gibi ağ internet, gelişmiş ağ ayarları, ağ sıfırlamanın altında. Bütün ağ bağdaştırıcılarınızı önce kaldırıp sonra yeniden yükler ve diğer ağ bileşenlerini orijinal ayarlarına, eğer VPN tanımlıysa diyor bunu tekrar bir de yeniden yüklemeniz gerekebilir. Ağ sıfırlama şimdi sıfırla dersem arkadaşlar bilgisayarı restart edip tekrar açıldıktan sonra bu sorunların giderilmiş olduğunu göreceksiniz. Ben şu anda ihtiyaç duymuyorum. Şu an sadece size video çekmek amacıyla gösterdim. Buradan şimdi sıfırla veya ağ sıfırla diyebilirsiniz. Bu videoda anlattıklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.